Tik Tak, güne başlarken haber Burcu Koç'la sabah 6'da. Tik Tak, yeni ana haber Gülay Avşar'la akşam 8'de. Tik Tak, bugün yarın Oğuz Haksever'le akşam 9'da. Tik Tak, yeni gece bülteni Ahmet Arpat'la gece 11'de. Yeni haber kuşakları ve yeni haber stüdyosuyla yeni yayın dönemi. NTV, Türkiye'nin haber kanalı.
Şehrin caz hali. 21. Uluslararası Akbank Caz Festivali.
1991 yılında başladı başarı hikayemiz. Bugün 136 mağaza, 3 alışveriş merkezi ve 200'den fazla kiracımız var. 3600 çalışanımız 96 bin metrekarelik satış alanında milyonlarca müşterimize hizmet veriyor. Ve şimdi 2010 cirosu 540 milyon lira olan perakende zinciri Adese halka açılıyor. Talep toplama tarihleri 25, 26, 27 Ekim. Büyüdükçe güçleniyoruz, güçlendikçe büyüyoruz. Adese, perakendenin yükselen değeri.
Dumankaya'dan ev isteyene dev destek. Dumankaya'da 31 Ekim'e kadar büyük fırsatlar sizi bekliyor. Ayrıntılar 444 7 222 ve dumankaya.com'da.
Dünya Kadınlar Tenis Şampiyonası 25-30 Ekim İstanbul.
İstanbul'un Anadolu yakasında yükselen eşsiz bir iş ve yaşam merkezi. Gökyüzü bahçeleriyle büyüleyen Finans Park Residence, stratejik konumuyla finansın kalbinin atacağı finans merkezi ve Anadolu'nun en parlak yıldızı Finans Park Otel'den oluşan bir iş ve yaşam merkezi. Sarpan Finans Park, gücün yeni merkezi İstanbul'da. Sarp Grup ve Emlak Pazarlama Proje Ortaklığı'yla.
Son zamanların en hızlı kampanyası Siemens'te. Çamaşırlarınızı 15 dakikada tertemiz yapan çamaşır makinesi sadece 869 lira. Üstelik Word'le şimdi alın, 2012'de ödeyin. Fırsatların devamı Siemens yetkili satıcılarında.
Çocukların hayal gücünden ilham aldık. İstanbul Tuzla'da ışıltılı bir dünya, yepyeni bir şehir yarattık.
Evora İstanbul, tam hayal ettiğiniz gibi. Teknik yapı, farkımız yapılarımız.
Can't stop me, no. Everything I like to do, I do it so. Better stop back and coming.
Opel Corsa. Sınırsız eğlencenin kapılarını açın. Ayda 255 liradan başlayan taksitlerle ödeyin. Bu fırsatı kaçırmayın.
Opel. Wir leben Autos.
Dalgaları duyuyor musun? Baştan çıkaran davetini, sıra dışı olanı, heyecanı, tutkuyu, sınırsız özgürlüğü. Duyuyor musun? Konut anlayışını tamamen değiştiren DAP Yapı, dünyada yine bir ilki gerçekleştiriyor. Otel konseptindeki bu ayrıcalığı 149.000 TL'den başlayan fiyatlarla ister kendin yaşa, istersen kurumsal işletim sistemiyle kiraya ver. Duyuyor musun? Dalgalar seni çağırıyor.
Biz bu renklere gönül verdik. Milli akaryakıtımız Türkiye Petrolleri, içimizden gelen güç.
Kendi işimin sahibiyim diyenler. Seyrederseniz kazanırsınız. Daha ne yapayım?
Yarın sabah mallar sende diyorum. Yarım saattir sana bunu anlatıyorum.
Bütün gün telefondasın, patlattın masrafları.
E dumanla mı haberleşelim?
Efendim Turkcell bu işi çözdü. Her yöne 900, sabit hatlarla 900, toplam Turkcell kalitesinde 1800 dakika. Üstelik ayda 39 liracık. Adı bile var. Kendi işim paketi. Kendi işim paketi. İşinize Turkcell bereketi.
Bir saniye abi, Kadir Çöpdemir bu.
Aa, hadi hadi birbirimizi yemeyelim efendim. Kebap yiyelim. Abicim ortada nefis bir Turkcell paketi var. Gel beraber yiyelim ha. Hadi.